Dün gece o bana doğru büyük bir adım attı. Ben geri çekilerek iyi mi yaptım bilmiyorum ama biraz daha zamana ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Biraz daha düşünsün bakalım. Emin olsun kendinden. Zaman aleyhime işlese bile bu mesafeyi koymak zorundayım.
Sen de devam etmek istediğinden emin değilsin.
Ümitsizim ben. Öyle gelgitler yaşadık, öyle yaralar aldık ki kolay kolay kapanacağı benzemiyor.
Kapansa bile iz bırakacak.
Yolun sonuna geldik galiba. Geri dönüşü yok gibi görünüyor. Buyurun Firdevs Hanım.
Duyduğuma göre çiftlikteymişsiniz.
Evet, buyurun.
Peyker'le konuştum şimdi. Bihter aramış biraz önce. Veda etmiş ablasına. Bihter gidiyor Adnan Bey.
Bana öyle bir şey söylemedi. Dün gece biz...
Bilmediğiniz çok önemli bir şey daha var.
Nedir?
Bihter hamile.
Alo.
Adnan neredesin?
Yoldayım, geliyorum.
Oteldeyim ben. Bihter yok. Odayı boşaltmamış ama gitmiş Adnan. Telefonu kapalı, ulaşamıyorum. Korkuyorum.
Odayı boşaltmadığına göre geri dönecektir.
Sesi çok kötüydü telefonda. Tuhaf tuhaf konuştu. Gidiyorum dedi, vedalaştı. Ya kendine bir şey yaparsa? Adnan korkuyorum.
Korkma, bulacağım ben onu.
Nereden bulacaksın?
Peyker lütfen sakin ol. Benden haber bekle.
Tamam, bekliyorum burada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.